Çizmenin Avrupa yolculuğundan herkese merhaba. Avrupa maçları bitti. İtalyanlar 5 takımla Avrupa'ya devam ediyor. Mücahit'le birlikte İtalyanların bu 5 takımlı serüvenini konuşacağız. Hoş geldin Mücahit, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Ya biz Milanların yüzü gülüyor malum artık. Onun için yuvamak mümkün değil diyelim. Hatta direkt eşleşmeyle başlayalım. Dolu dolu hem program var. Bayramda çok uzun tutmayalım. Şimdiden insanlar, izleyicilerimizin de Ramazan bayramını kutlayalım. 23 Nisan Ulusal Egemenlik Bayramı'nı ikisini birden kutlayalım. Bayram şeklinde, şenlik şeklinde geçsinler diyelim. Ve Milan Napoli maçıyla başlayalım. Aynı tarz Milan Napoli maçı. 3 maç birbirinin kopyası gibi. Napoli iyi başladı. Milan çıktı. 2-3. 3. pozisyonda golü buldu. Tehlikeli oynadı. Pozisyonlar buldu. Sonra git geldi bir maç oldu. Zaman zaman Napoli kontrolü aldı. Zaman zaman Milan kontrolü aldı. Ama öyle çok büyük sıkıntı yaşamadı Milan. Son dakikaya kadar. Son dakikada işte Osimhen bir kere iyi vurabildi. O da gol oldu <laughs> zaten. Bir kere unutuldu Osimhen ve turu atlayan 1-1'lik skorla Milan oldu. Nasıl değerlendirirsin eşleşmeyi? Maçtan önce de tansiyonlar var, yüksekti. Şimdi o tansiyon yüksekliği devam edecek. Ona birazdan geçeceğiz ama Milan-Napoli eşleşmesiyle başlayalım. Ne düşünüyorsun?
Öncelikle ben de bütün izleyicilerimizin Ramazan Bayramı'nı ve 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlarım, tebrik ederim. Maça gelecek olursak İtalyanlar için de aslında Türkler Bayramı iki bayram bir arada kutluyor ama İtalyanlar da 5 tane takım Avrupa'ya devam ederek onlar da bir nevi bayram havasına çevirdiler İtalya'yı bu hafta. Napoli Milan maçına gelirsek tam anlamıyla sen kurduğun cümleler maçı özetliyor. 3 tane arka arkaya Milan Napoli maçı izledik. Üçünde de iç saha dış saha fark etmeksizin birebir aynı maçları izledik. Napoli ilk 25 dakika çok baskın oynuyor. Ardından Milan kontrayla açık alanlarla golü buluyor. Sonrasında Milan sağlam defans yapıyor. Napoli o kilidi kıramıyor ve maç bu şekilde bitiyor.
Bu Napoli bana sene başındaki Juventus'u çok fazla hatırlattı. Ha, biliyorsunuz Juventus da sene başında Benfica ile oynadığında, Paris Saint-Germain'le oynadığında, Milan'la oynadığında ve diğer Fiorentina'lar falan olsun ligde küçük takımlara karşı bile o şekildeydi. İlk 20-25 dakika inanılmaz pozisyona giriyor, inanılmaz baskı kuruyor. Çok fazla gol kaçırıyor ama arkasından yediği basit gollerle bir türlü maçı çevirmeye çalışıyor. Çoğu zaman çeviremiyor, çoğu zaman da puan kaybederek sahadan ayrılıyordu. Napoli bunu birebir aynısını yaşadı. İlkinde lig zaten bitmişti. Rehavete girdiler diye 4 tane yediler ki bu kesinlikle mazeret sayılamaz. Sen şampiyonsun, evinde en büyük rakibinden, en büyük rakiplerinden birinden 4 tane gol yiyemezsin. Hele ki bu takım sen Şampiyonlar Ligi'ndeki rakibinse ona bu morali, bu avantajı veremezsin. Verirsen de sonuçlarına katlanırsın.
Olan hafta sonu size olacak.
Evet, öyle de oldu. İkinci maçta Osimhen yok dediler. Yine de kötü futbollarına kılıf aradılar. Üçüncü maçta Osimhen de olmasına rağmen yine aynı skor, aynı maç izlemiş olduk. Yani Pioli krize girmediği sürece taktiğine müdahale etmeyen bir hoca. Bunu kabullendik zaten. Ama Spaletti Roma'da, Inter'de alışkın olduğu maç temposu, maç formu, takım formunu Napoli'de de göstermeye başladı. Inter'le Roma'da Juventus'un en büyük rakibiydi kendi takımı. Belli bir maça kadar çok iyi tempoyla geliyordu ligin sonlarına kadar ama sonrasında taktiği çözüldükten sonra da bir planı yapmadan kendi sistemine sadık kalarak devam ettiği için de yarıştan kopuyordu. Bu kez farkı Napoli ligde çok açık ara farkla önde olduğu için ne kadar kötü oynarsa oynasın artık kimse yetişemez ona. Ama Şampiyonlar Ligi'nde bunun cezasını 20 puan fark attığı Milan kesti. Milan, Napoli dediğim gibi çok çaresiz oynadı. Tıpkı sene başındaki Juventus'a örnek verdim. Topu sağdan sola, soldan sağa getirdi. Sadece tek bir oyuncular varmış gibi Kvaratskhelia bütün toplar gitti. Kvaratskhelia 3 tane oyuncu kesti. Her ne kadar Calabria o kanadın, o bölgenin yıldızı olsa da Brahim Diaz da çok büyük katkı verdi. Bennacer değil, Tonali de çok iyi katkı verdi. Kapattı o tarafı. Kvaratskhelia'ya izin vermedi. Spalletti'nin son dakikalarda aklına geldi diğer kanadı kullanmak, Lozano tarafını kullanmak. Zaten bir tanesi penaltı oldu, bir tanesi de senin de bahsettiğin gibi Osimhen'e bir tane top geldi, o da topa kaleye girdi. Hani Spaletti bunu belki de maçın başında yapması gerekirken son 2 dakika maç koptuktan sonra yaptı. Bunun da cezasını Şampiyonlar Ligi'nden elenerek ödemiş oldu. Milan zaten geçen hafta konuştuğumuzun benzerini konuşuyoruz.
Çok iyi kontra ataktan golü buldu. Leao nefisti, harikaydı. Milan'ın göz bebeği, Milan'ın taraftarların göz bebeği. Ne kadar övsek az. Sene başında Napoli ile Kvaratskhelia ile Leao'yu kıyaslıyordu ama herhalde onlar da bu maçtan sonra Leao'nun üstünlüğünü kabullenmiş oldular. Çok doğru oynadı. 4-4'lük bir defans takım oyunu sergiledi ve haklı galibiyetlerle turu geçmesini bildi diyebiliriz Milan için.
O zaman Inter karşılaşmasına geçelim. İlk defa bir İtalyan takımı 2-0'lık skor avantajına gelip kendi sahasında öne geçmesine rağmen kalesinde 3 gol görmüştür herhalde. Yani sen bekliyor muydun? Evet, Inter Benfica'yı eledi ama yani 2-0'la geldi. Burada 1-0 önde. Hatta 2-1, 3-1 öne geçti.
3-1.
3-1'den sonra 3-3'e geldi maç. Yani eğer maç bir 15-20 dakika daha oynasaydı yani Inter turu vermişti. Bu İtalyan takımının şanına yakışmayacak şekilde. Nasıl değerlendirirsin?
Inter, Benfica Napoli'nin aynısı. Sene başında çok hızlı başladılar, çok formdaydılar. Paris Saint-Germain Juventus'un grubundan birinci olarak çıktılar ki gruptan çıkacağı bile şüpheyle bakılıyordu. Juventus'la yarışacak deniliyordu. Paris Saint-Germain maçlarını da kaybetmeden gruptan birinci çıktılar. Çok formdalardı ama onlar da Napoli gibi Dünya Kupası arasından, milli takım aralarından sonra her aradan sonra tökezleyerek, form kaybederek buralara kadar geldiler. Altta Inter sadece yazıyor. Inter Benfica olacak. Onu düzeltebilirsen. Benfica Napoli ile benzer şeyleri söyleyebiliriz. Inter biraz şaşırttı bu elemede çünkü ligde inanılmaz kötü gidiyorlar. Hani daha ne kadar kötü oynayabilirler dediğimiz her hafta bir sonraki hafta üzerine koyarak, kötü futbolun üzerine koyarak devam ediyorlar. Ama Şampiyonlar Ligi'nde Porto'yu bir şekilde geçtiler. Bir başka Portekiz ekibi Benfica'yı da elediler. Dediğin gibi ilk maçın 2-0'lık rahatlığı vardı. Barella harika, inanılmaz bir gol attı. 1-0 öne geçti. 1-1 oldu, toparlanır gibi maç döner mi falan derken arka arkaya Lautaro Martinez ve Correira'nın golleri geldi. 3-1 oldu. 3-1'den sonra açıkçası Inter rehavete kapıldı. Biraz maçı da bıraktı. Çünkü o dakikadan sonra 5 gol atması lazımdı Benfica'nın. Inter'in ligde zaten durumu vahim. Üzerine bir de haftaya Juventus'ta Serie A, İtalya Kupası'nda ikinci ayak maçını oynayacaklar. Belki de Inzaghi bunları da düşünerekten biraz daha rotasyonlu kadro çıkarmayı denedi. Yedek oyuncuları oyuna koydu.
Bunun da cezasını kesti Benfica ama 3-3 yapmasına rağmen çok bir şey yapamadı. Benfica çok temposuzdu. Maç 3-3 bitti ama hiç böyle 6 gol atılabilecek tempoda bir maç yoktu. Sadece kaleye giden her top gol oldu diyebiliriz. Buna bağlı olarak gol sayısı yüksek çıktı. Yoksa onun dışında çok temposuz. İtalyan takımlarının skor avantajını aldıktan sonra nasıl oynaması gerekiyorsa öyle oynadı Inter. Yani dediğim gibi 3-1'e getirmesi bile beni çok şaşırttı. Hani ilk maçın 2-0 olması kadar şaşırttı 3-1'e olmasında. Ama dediğim gibi rotasyona gittikten sonra
Evet, Mücahit yine geçen yayınlarda olduğu gibi bir anda düşme yaşadı. Mücahit gelene kadar da yani birazdan şeyde konuşacağız, onu da söyleyelim. Milan Inter eşleşmesi Şampiyonlar Ligi'nin kalbi orada atıyor. Mücahit de geldi. Bu eşleşme hakkında sözlerini tamamlasın, sonra devam edeceğiz.
ben de kronik oldu. Her yayında artık belli bir süre sonra atıyor beni. Tekrar bağlanmak zorunda kalıyorum. Son cümlemi kullanıyordum zaten. Benfica 3-3 yapsa da beni iki oyunda da şaşırttı. Açıkçası ben Napoli Benfica eşleşmesi görmeyi çok istiyordum. Özellikle iki takım da grup aşamasında fırtına gibi geçtiler. Harika futbol oynadılar. Bu iki takımın yüksek tempolu, bol pozisyonlu oyunundaki eşleşme beni çok heyecanlandırmıştı. Hani olabilir olmasını isterdim. Son 16'da olmadı, çeyrekte olmadı. Yarı finalde olacak diye beklerken iki takım da sürpriz bir şekilde elendi. Ama çok daha büyük bir maç yarı finalde bizi bekliyor. Milano derbisi, Inter Milan derbisi, bütün dünyayı heyecanlandıran derbi Şampiyonlar Ligi'ne çok ayrı bir renk katacak diye bekliyorum.
20 yıl sonra iki takım tekrar Şampiyonlar Ligi yarı eşleştiler.
Evet.
2003'te Milan'ın şampiyonluğu var. 2005 İstanbul finalinde kaybedilen bir şampiyonluk var. Bu yıl İstanbul'da sanki bütün okullar Milan'ı İstanbul'a <laughs> çağırıyor gibi.
Evet.
Real Madrid öbür taraftan Carlo Ancelotti ile geliyor.
Bütün
Yani sanki bir tarih mi, hayat mı, dünya mı ne desek Milan'ın Şampiyonlar Ligi finaline çekiyor ki yani ben Napoli maçında gördük.
evet. Bütün
Bu turnuvanın genleri Milan'da var yani açıkçası. Inter'de o modeli gördük. Milan Inter'i bu formülü eleyecek gibi duruyor. Özellikle o Süper Kupa maçındaki ligdeki hezimetlerden sonra Şampiyonlar Ligi'nde ben Milan'ı daha yakın görüyorum. Sen ne dersin? Milano'nun iki tarafı biri Şampiyonlar Ligi finalinde olacak. Bu sefer San Siro mu, Giuseppe Meazza mı fark etmez. İlla Milano'dan biri İstanbul'a gelecek. Diğeri de müthiş bir çekişmeye ev sahibi yapacak Milano ekibi. Bu sefer uluslararası bir organizasyonda.
Yani dediğin gibi dejavu diyebiliriz, tarih tekerrürden ibarettir diyebiliriz, Şampiyonlar Ligi'nin DNA'sı diyebiliriz, Milan'ın genleri diyebiliriz. Hani bir sürü şey sayabiliriz bu maç için. 2003'te Juventus Barcelona ile Real Madrid'i eleyerek finale çıkmıştı. Diğer taraftan da Inter Milano derbisi vardı. İki İtalyan takım önce yarı finalde eşleştiler. Ardından başka iki İtalyan takım finalde eşleşerek 2003'ü noktalamışlardı. 20 yıl sonra tekrardan bu iki İtalyan takım yarı finalde eşleşiyorlar. Diğer tarafta ise senin dediğin gibi bu kez 2005'te hem Milan'ın hem Real Madrid teknik direktörünün acısı kabusu olan İstanbul Mabedi'nde, İstanbul'da Olimpiyat Stadı'nda tekrardan bir araya gelme ihtimalleri doğdu.
Hatta
Dediğin gibi Inter
Març'ta doğum günümde bir acaba mesaj mı? Dünya.
Süper Kupa'da dediğin gibi Milano'yu parçaladı ama o zaman Milano'da çok büyük eksiklikler vardı. Özellikle kalede Tataruşan'ın olması bile başlı başına yetiyordu o skorun oluşması için. Şimdi Mike Maignan'ı görüyoruz. Napoli maçında ilk maçtaki kurtarışlarını, ikinci maçta penaltı, çok kritik dakikada penaltı çıkarması, onun dışında bir iki kritik pozisyon daha vardı. Yani bir kaleci ne kadar etki edebiliyorsa o kadar etki ediyor. Bana göre dünyanın şu anda en formda kalecisi. Milan'ı buralara kadar getirdi. Yokluğunda neler olabileceğini gördük. 3'er 4'er yiyerek devam etmişti Milan. Ama döndükten sonra bir şekilde yine toparladı. Milan sene sonlarına doğru tam anlamıyla takım oldu. Sene başında ben hep diyordum Milan bu sene çok inişli çıkışlı performans sergileyecektir. Çok fazla eksiği var kadroda, yedek kulübesinde. Ama bütün bu eksiklikleri taktiksel olarak bir şekilde halletti. Sene sonuna gereken, tam lazım olması gereken zamanda bir takım olabildi Napoli maçı öncesi. Şimdi Napoli'yi de geçtiler. Bu kez çok büyük bir moralle Inter'le karşılaşacaklar. Dediğin gibi birçok faktör Milan taraftarlar, Milano tarafını daha çok heyecanlandırıyor. Ama diğer taraftan da her şeyini kaybetmiş bir Inter var. Ligde ilk dördü bile neredeyse gözden çıkardı. Fikstürünü göz önünde bulundurduğumuzda ilk dörtteki takımlar, hatta ilk beşteki takımlardan çok daha zorlu maçlar çıkacak. Onun için eldeki tek şansı bu Inzaghi'nin.
Çok kıran kırana maçlar olacak. Çok kolay bir eşleşme olduğunu düşünmüyorum. Az gollü, az hata yapanın kazanıp finale çıkacağı bir maç olacağını düşünüyorum. Inzaghi her ne kadar sezon boyunca eleştirilse de bir şekilde Milan'a, Juventus'a şansı tutuyor bu adamın. Yani belki biraz oradan koparabilir. Benfica maçında Dzeko gola, özür diliyorum. Lukaku, pardon, çok çok özür diliyorum. Lautaro Martinez gol attı. Correa gol attı ki bunlar iki aydır gol atamayan forvetliydi. Gol orucuna da son verdi. Hani Inter de çok tehlikeli olabilir ama ben tüm bahsettiğimiz faktörleri göz önünde bulundurduğumuzda Milano'yu İstanbul'a biraz daha yakın görüyorum. Dediğiniz gibi İstanbul Milan'ı biraz daha yüksek sesle çağırıyor gibi hissediyorum ben de.
O zaman bakalım getirecek göreceğiz. Dilersen ve Avrupa Ligi yapalım. Avrupa Ligi'nde Roma'ya geçelim. Roma ilk maçta deplasmanda dezavantajlı skorla 1-0'lık yenilgiye dönmüştü Feyenoord'dan. Bu maçta da Roma maçında sahasında Spinazzola'nın golüyle uzatmaya götürdü. Uzatmalarda da fişi çekti. Çok alışık değiliz bunun yönü hücum futbolu oynatmasına. Bunu da oynatabiliyormuş. 4-1 ile geçti. Yani 1-0'ın dezavantajı da bu kadar gol arayıp da araması gerekirken bu kadar gol bulması, Feyenoord'un da dağılması var tabii işin içinde. Nasıl değerlendirirsin ki yarı finalde de Leverkusen'le eşleşti. Bu eşleşmeyi de aynı şekilde nasıl yorumlarsın? Senden toplu bir Roma yorum alayım.
İlk maçta da Roma beni şaşırtan bir futbol ortaya koymuştu. Çok pozitif, çok atak oynayan, hiç beklemediğimiz bir Roma vardı karşımızda. Feyenoord'u darmadağın etti, penaltı kaçırdı, direkten dönen topları vardı. Çok net goller kaçırdı. Bunun dışında Feyenoord bir kere birkaç kez geldi. Onda da golü buldu. Yani hiç beklemediğim tempoda bir maç izlemiştim. Bu kez Juventus Sporting maçına denk geldiği için Roma maçına bakamadım. Ama bu maç uzadığı için uzatmalarda izledim Roma'yı. Onun dışında uzatmalara giderken maçın özetini de izleme şansım oldu. Dediğin gibi Spinazzola'yla 1-0 öne geçti. 81'de golü yedi, 1-1 oldu. Ve 90+3'te Dybala'nın bir golü var ki 3 sene öncesine götürdü beni. 3 sene önce Juventus Napoli ile şampiyonluk mücadelesi verirken Lazio deplasmanına gidiyor Juventus. Maç 0-0. Tam herkes bitti, ümidini kesmişken aynen buna benzer bir topu aldı, döndü, vurdu. Aynı şekilde vurdu, aynı şekilde yere düştü. Top aynı şekilde ağlarla buluştu. Hani birebir o golün kopyası gibiydi.
Orada Juventus şampiyonluğu kazanmıştı. Burada ise turu uzatmalara götüren gol geldi. Son dakikalarda 90+3'te yanılmıyorsam golü attı. Uzatmalarda ise bambaşka bir Roma vardı. Hani maçı izlemediğim için söylüyorum. Çok ilk maça benzer çok tempolu bir Roma vardı. Çok daha isteyen bir Roma vardı. Bir tane topu direkten döndü. Bir tane karşı karşıya kaçırdı. Ardından aradığı goller yağmur gibi geldi. Önce Abraham'ın pasında El Shaarawy'nin golü, ardından Pellegrini'nin yine Abraham'ın asistinde, daha doğrusu Abraham'ın şutu kaleciden döndü. Pellegrini boş kaleye attı. İki golü üst üste bularak 4-1'lik skorla eledi. Mourinho Roma'dan beklemediğimiz bir oyun oynatarak Feyenoord'u eledi. Mourinho lig maçlarında her zaman çok konuşulmuştur ama eleme maçlarında dünyanın en tehlikeli hocalarından biri. Mesela Juventuslu olarak Leverkusen Roma eşleşmesi olacak. Birazdan ona da değineceğim.
Çok tehlikeli bir eşleşme.
Finalde Roma mı Leverkusen mi görmek istersiniz? Leverkusen çok formda olmasına rağmen Mourinho'yu karşıma almak istemem finalde. Özellikle tek maçlı sistemlerde. Her ne kadar formsuz olsa da, eski Mourinho olmasa da Mourinho her zaman Mourinho'dur diyeyim. Bir sonraki yarı final eşleşmesine gelecek olursak Leverkusen sezona facia gibi girdi. Şampiyonlar Ligi'nde çok kötü oynadı. Hatta son maçta Atletico Madrid'in elenmesiyle UEFA'ya geldi. Ardından ligde 13. 14. sıralara kadar geriledi. Hatta yanılmıyorsam 16. sıraya kadar da gerilemişti. Ardından teknik direktör değişikliğine gitti ve kariyerinde ilk defa takım çalıştıran, ilk defa bir takımın başına, profesyonel bir takımın başına geçen Xabi Alonso ile anlaştı. Xabi Alonso takımı inanılmaz bir şekilde 180 derece döndürerek, inanılmaz bir hava katarak seri galibiyetleri almasını sağladı. Ligde 6. sıraya kadar çıktı. Şampiyonlar Ligi'nin UEFA Kupası'nda önce Monaco'yu, ardından Ferencvaros'tu yanılmıyorsam, Ferencvaros olması lazım. Tam olarak emin değilim ama o turu da geçtikten sonra bu turda da kendi rakibi, ligdeki rakibi Union'la eşleşti ve 4-1 gibi net skorla ikinci maçta, ilk maç berabere kalmıştı. İkinci maç 4-1'lik net skorla geçerek yarı finale çıktı. Çok çok formda bir Leverkusen var. Hücum hattı inanılmaz formda. Yani Leverkusen de Napoli gibi muhtemelen sene sonunda birçok transfer yapacak gibi görünüyor. Oyuncularını satacak gibi görünüyor. Kasaya birçok yüklü miktarda para koyacak gibi görünüyor. Roma Leverkusen inanılmaz bir maç olacak. Taraf seçemiyorum. Kim daha yakın diyemiyorum. Bir tarafta Mourinho var, diğer tarafta Çok formda Leverkusen var. Çok heyecanlı bir maç bizi bekliyor. Diğer UEFA'nın diğer Juventus Sevilla'dan daha çok heyecanlandırıyor bu maçı. Bir Juventus'lu olarak benim duygu düşüncelerim bu şekilde.
O zaman Juventus maçına geçelim. Sen de pas attın. Juventus ilk maçta Sporting'i 1-0'la geçti. İkinci maçta 1-1 berabere kaldı. Ve yarı finalde Fenerbahçe'yi eleyen Sevilla ile karşılaşacak. Hem Sporting eşleşmesi hem Sevilla maçları hakkında bir değerlendirme alayım kısaca.
Şimdi Juventus'lular için çifte bayram oldu bugün. Biliyorsunuz maçtan önce
Sonra ayrı gireriz ona. Ayrı.
tazminat davası belli oldu ve 15 puan iade edildi. Bu moralle çıktı bu maça Juventus. Juventus'un UEFA serüveni çok ilginç gidiyor. Mesela Şampiyonlar Ligi'nde facia yaşadı biliyorsunuz. Sene başında Şampiyonlar Ligi'nin Juventus Şampiyonlar Ligi tarihinin, kendi tarihinin en kötü sezonuna imza attı. 3 puanla Maccabi Haifa ile beraber aynı puanla averaj farkıyla UEFA'ya gitti. Ama UEFA'da bambaşka bir Juventus var. Nantes önce playoff'larda Nantes'la eşleşti. Nan'a karşı ilk maç 1-1 bitse de sadece tek bir atak vermişti. İkinci maçta evet, pozisyon vermeden kazanarak eledi Nan'ı.
Hep birbirine benzer maçlar. Freiburg'da öyle.
Ardından Freiburg geldi. Freiburg Bundesliga'da çok iyi form tutmuş bir takım. İlk dörde oynayan bir takım. Buna rağmen neredeyse hiç pozisyon vermeden birer sıfırlık maçlarla eledi onları da. Sporting'e geldik. Sporting Arsenal'ı eleyerek geldi. Arsenal'la 2-2 1-1 berabere kalmıştı. Penaltılarla elemişti. Kendi liginde de çok formda. En son Benfica'yı eleyerek Juventus'un karşısına çıktı. Çok formda, çok moralli bir takımdı. Çok genç, dinamik bir takım. Ama onlar da Nantes ve Freiburg'un kaderini yaşadı. İlk maçta son dakikaya çıkarsak neredeyse pozisyonları yoktu. Juventus 1-0 kazanmasını bildi. Duran toptan geldi yanılmıyorsam. Karambol oluştu, golü attı. Aynı gol bu kez Rabiot'un ayağına geldi. 8. dakikada bir kornerde yine karambolde Rabiot golü attı. Ardından Juventus tekrardan çok iyi kapandı. Neredeyse pozisyon vermedi. Sadece 20. dakikada Rabiot'un biraz ağır kalmasıyla çok gereksiz bir penaltıya sebebiyet verdi. 1-1 oldu. Ondan sonra Sporting kendi sahasında oynamasına rağmen Juventus sahasında çok daha rahat oynuyordu. Hani iki maçı kıyasladığımda ama iki maçta da pozisyona giremedi. Burada inanılmaz bir Sporting taraftarı vardı. Çok çok ateşli bir taraftar vardı. Bir Juventus'ta olarak beni hayretler içerisinde bıraktı bu tribün. Ama dediğim gibi 90 dakika boyunca hiçbir şekilde pozisyona giremediler. Sadece 90. dakikada Defans oyuncuları çok net bir gol pozisyonuna girmişti. Yakalayamadı. Bunu da değerlendiremedi. Ve Juventus 3 arka arkaya benzer maçta pozisyon vermeden neredeyse yarı finale kadar çıktı. Biraz hızlanmam gerektiğinin farkındayım. Sevilla ayağına gelirsem Sevilla Fenerbahçe'yi eledi. Çok inanılmaz felaket bir sezon geçiriyor. Fenerbahçe'yi bile çok zorlu eledi. Geçen hafta United maçını izleme şansım olmuştu. İlk 20 dakikada United neredeyse 5 gol atabilecek kadar pozisyona girdi. Bu pozisyondan sadece ikisini değerlendirdi. 2-0 önde kapattı ilk yarıyı. Çok tempolu bir maçı vardı. Ten Hag artık tur benim cebimde deyip rotasyona gitti. O rotasyona gider gitmez de 85 ve 90+2'de çok enteresan. İki tane kendi kalelerine gol attılar. 2-2 bitti. İkinci maça çıkarken inanılmaz derecede eksik kadrosu vardı United'ın. En önemli oyuncular neredeyse sakattı. Çok eksik kadroyla çıktı Sevilla karşısına. Sevilla önce Maguire'ın hatasıyla 1-0 öne geçti. Ardından 2-0 yakaladı. Üçüncü golde de Lea'nın inanılmaz hatası vardı. Resmen forvete al gol at derecesine bir pas verdi. Ve bir anda ilk 20 dakikada 5-0 öne geçebilecek United 5-2'lik toplamda 5-2'lik skorla Sevilla elenmiş oldu. Açıkçası United'ın Juventus'u çok zorlayacağını düşünüyordum ama Sevilla'nın turu geçmesi tamamen United'ın sakatlıkları ve beceriksizliklerinden dolayı geçtiğini düşünüyorum. Sevilla yoksa çok kötü formu var. DNA'lardan falan bahsettik. Sevilla UEFA Kupası da Sevilla'nın DNA'sında var. Ama Sevilla'nın Juventus'u elemesi için tekrar Manchester United'da olduğu gibi mucizeliğe ihtiyacı var. Onun dışında ben Juventus'u finale çok yakın görüyorum.
Bakalım neler olacak göreceğiz. Konferans Ligi'nde tek temsilcisi var İtalyanların. Fiorentina Lech Poznan karşısında ilk başta aldığı skor avantajıyla 4-1'lik skorla 3-2. maçta 3-2 kaybetse de yarı finale çıkmayı başardı. Yarı finalde Trabzonspor'u daha önce eleyen ve Basel'le karşılaşacak. Onunla dair de kısaca görüşlerini alayım, sonra da yavaştan kapatalım.
Fiorentina dediğin gibi ilk maçı 4-1 kazandı. Burada zaten detaylı konuşmuştuk o maçı. Bu maçı izleme şansım olmadı ama kadroya baktığımda çok yedek ağırlıklı, rotasyon ağırlıklı bir kadroyla çıkmıştı. Onlar da beklemiyordu bu maçta turun bu kadar riske gideceğini. İlk bir saati 3 gol yedi, 60. dakikada maç 3-0'a geldi. 3-0 demek maçı 4-4 ve uzatmalara götürülmesi anlamına geliyordu. Sonradan as oyuncularını koyarak bir anda son dakikalarda bulduğu gollerle 3-2'yi yakaladı ve derin bir oh çekerek yarı finale çıktı. Basel tarafına hiç bakamadım. Dediğim gibi çok yoğun bir akşamdı. Önce Juventus'un davası, ardından UEFA Kupası maçları falan. O taraflara hiç bakamadım.
Allegri ile görüşmeler.
O tarafa hiç bakamadım. Ama Fiorentina'yı zaten geçen hafta da konuşmuştuk. Bu ligin favorisi olduğunu, bu kupanın favorisi olduğundan bahsetmiştik. Basel tehlikeli takım, genç takım, sorun yaratabileceğini düşünüyorum. Ama Cabral eski takımından karşı oynayacak Fiorentina'da. Fiorentina'yı bir tık daha önde görüyorum bu karşılaşmada.
Bakalım neler getirecek göreceğiz. Ağzına sağlık tekrardan. İki bayramımız da tekrardan kutlu olsun efendim. Bugünlük bizden bu kadar. Yarı final eşleşmelerinde tekrardan sizlerle görüşmek üzere Çizmenin Avrupa Yolculuğu'nda. İtalya kanalında programımızı beğendiyseniz kanala abone olmayı, programı paylaşmayı, yorum yapmayı ve yayılmamıza yardımcı olun efendim. Dediğim gibi bugünlük bizden bu kadar. Mücahit'e tekrar teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.
İyi seyirler, iyi bayramlar dilerim. Görüşmek üzere.